Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle bugün Toprak Yayınları'na ait yirmi beşli konu analizli T Y T Fen Bilimleri denemelerinde ikinci denememize ait fizik soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Evet, denememizi açtık. Hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Bakın şekil verilmiş gördüğünüz gibi ve okuyalım metnimizi. Hareket halindeki bir otobüs. Otobüsün içinde arka tarafta otobüsle aynı yönde uçan bir sinek. Bakın sinek burada. Ve otobüsün dışında sinekle aynı hizadaki arı, o da dışarıda gördüğünüz gibi. Şekil birdeki konumlarından geçtikten bir süre sonra şekil ikideki konumlarına ulaşıyorlar bu konuma. Sinek bakın burada, arı da burada. Bu sırada yolun kenarında durmakta olan Erkan'a göre otobüs, sinek ve arının ortalama hızlarının büyüklüğü sırasıyla V O, V S, V A oluyor. Buna göre V O, V S, V A arasındaki ilişki nedir? Hemen söyleyelim. Ortalama hız soruluyor arkadaşlar. Ortalama hızda yapmamız gereken şey nedir? Hemen şuraya yazayım. Ortalama hızda birim zamandaki ne yapıyoruz arkadaşlar? Yer değiştirme diyoruz. Dolayısıyla şimdi bakın, otobüsün arka ucu burada. Arka ucu arkadaşlar yani buradayken buraya geldi. Otobüs bu kadar yer değiştirirken arı da aynı seviyede bakın buradaydı. Yani buradaydı ve nereye geldi arkadaşlar? Buraya geldi. Dolayısıyla otobüsün yer değiştirmesi daha fazla. Sinek de aslında yine burada değil mi? Ve buradan nereye geldi? Yani aslında şöyle çizelim. Buradaydı ve nereye geldi? Bakın buraya geldi. Dolayısıyla yer değiştirmelere baktığımızda en fazla sinek yer değiştirmiş. Yani delta x, delta x sinek büyüktür. Kimden? Delta x otobüsten. O da büyüktür. Delta x kimden? Arıdan. Dolayısıyla bunların hepsini aynı zamanda gerçekleştiği için ne yapıyoruz arkadaşlar? T'ye bölüyoruz. T'ye bölerek neyi buluyoruz? Ortalama hızları. Dolayısıyla sineğin ortalama hızı en büyük olacak. Sonra otobüsün ve sonra arının diyoruz. Bu sebeple sinek büyük, otobüs büyük, arı cevabıyla birinci sorunun doğru seçeneğini B seçeneği olarak işaretliyoruz. Tamam. Ve geliyoruz ikinci sorumuza. Fizik dersinde proje ödevi olarak termometre yapımını tercih eden Alperen ve Burak, gıda boyası ile renklendirilmiş alkol, şişe ve pipet kullanarak şekildeki termometreleri yapıyorlar. Termometrelerin ölçeklendirilmesi sırasında önce buzlu suda beklettikleri termometrelerin sıvı seviyelerini sırasıyla yirmi derece A ve eksi doksan derece B, bakın yirmi derece A, eksi doksan derece B olarak işaretliyorlar. Bunlar neyi gösteriyor arkadaşlar? Donma noktalarını gösteriyor aslında. Böyle belirtelim. Daha sonra kaynamakta olan suda beklettikleri termometrelerin sıvı seviyelerini yetmiş derece A ve altmış derece B olarak işaretliyorlar. Bakın işte bu seviyeler. Dolayısıyla bunları da belirledik. Bunlar da kaynama noktasını belirliyor. O halde bu aradaki bölme aralığına bakabiliriz. Şimdi Ne diyor bize? Fizik dersinde sunum yaptıkları gün Alperen termometresine bakarak sınıfın sıcaklığının elli derece A olduğunu söylediğine göre Burak termometresine bakarak sınıfın sıcaklığının kaç derece B olarak söyler diyor. Şimdi arkadaşlar yirmi ile elli arasındaki fark ne kadardır? Pardon, yirmi ile yetmiş arasındaki fark ellidir. Burada ise doksan ile, pardon altmış ile eksi doksan arasındaki fark ise yüz ellidir. Yani bu şu demek oluyor. bir derece A kaça karşılık geliyor? üç derece B'ye karşılık geliyor. Bakın elliye yüz elli. O halde elli derece, elli derece ne diyor arkadaşlar? Yanlış söylüyorum. Burası elli derece ise yirmiden elliye ne kadarlık bir değişim var? otuz derece. O halde otuz derece A'lık bir değişim kaç derece B'lik bir değişime karşılık gelir? X buradan ne geldi arkadaşlar? doksan derece B'lik bir değişim. O halde buradan itibaren doksan derece B yukarı çıkarsak eksi doksana doksan eklediğimiz zaman nereye gelecek arkadaşlar? sıfır derece B'ye gelecektir. Dolayısıyla elli derece A'ya karşılık gelen ifade de böylece ne oldu arkadaşlar? sıfır derece B oldu. Bu sebeple ikinci sorumuzun doğru cevabı sıfır derece B, yani A seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet, geliyoruz üçüncü sorumuza. Ağırlıkları G K ve G L olan K ve L cisimleri ip ve sürtünmesi önemsiz makara ile kurulan şekildeki düzenek serbest bırakılınca K cismi ok yönünde harekete geçiyor ve sistem hareket halindeyken ipte oluşan gerilmenin değeri T oluyor. Bakın hareket halinde ve ok yönünde, yani bu tarafa doğru bir hareket var. K cismi aşağı doğru giderken L cismi yukarı doğru gidiyor. Ve sistem hareket halindeyken ipte oluşan gerilmenin değeri T oluyormuş. Buna göre G K, G L ve T arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi lütfen dikkat. Bakın bu cisimler ip ve sürtünmesi önemsiz makara ile kurulan şekildeki düzenek serbest bırakılınca ok yönünde harekete geçiyor. Yani en başta hareketli demiyor arkadaşlar. O yüzden serbest bıraktığımız anda ok yönünde harekete geçiyorsa bir hızlanma durumu vardır. Buna lütfen dikkat edin. Bakın bir hızlanma durumu mutlaka vardır. Serbest bıraktığımız zaman direkt ok yönünde hareketlenme başlıyor çünkü. O halde K cisminin aşağı doğru bir ağırlığı var iken bunu yukarı doğru kim çekiyor? T çekiyor. Aşağı doğru bir hızlanma olduğuna göre net kuvvetin aşağı doğru olması gerekir değil mi? Aşağı doğru bir net kuvvet olması lazım. Bu da K'nın ağırlığının ipteki gerilmeden büyük olacağı anlamına geliyor. L cisminde ise aşağı doğru bir G L var ama hareket yukarı doğru olduğuna göre net kuvvetin yukarı doğru olması gerekir. Bu da ipteki gerilmenin L cisminin ağırlığından daha büyük olacağı anlamına geliyor. O halde birleştirdiğimizde G K büyük T'den, T de büyük G L'den olacak. Dolayısıyla K büyük T büyük L ifadesiyle üçüncü sorunun doğru cevabını da C seçeneği olarak işaretliyoruz. Ve geliyoruz dördüncü soruya.
Kaldırma kuvveti ile ilgili yaptığı bir deneyde kendi içinde türdeş K L M cisimlerini homojen bir sıvının içinde aynı derinlikten serbest bırakan Gökhan, K cisminin sıvı yüzeyine çıkarak L cisminin bıraktığı yerde ve M cisminin de kabın tabanına çökerek dengeye geldiğini gözlüyor. Yani hepsini ne yapıyor arkadaşlar? Bakın bu seviyede ne yapıyor? Bırakıyor. L olduğu yerde K yukarı çıkıyor. M ise aşağı doğru gidiyor ve batıyor. Bu gözlemin sonucuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bir kere hemen şunu söyleyelim. M battığına göre M'nin yoğunluğu en büyük. Sonra L, sonra ise ne olacaktır arkadaşlar? K olacaktır. Dolayısıyla K cisminin ağırlığı L'ninkinden küçüktür demiş. Şimdi yoğunluğu küçük ama hacimlerini biliyor muyuz? Hayır. Yani K cisminin etkiden kaldırma kuvveti de K'nın ağırlığına eşit ama K'ya etkiden kaldırma kuvvetini de bilmiyoruz. O yüzden bunun bir kesinliği yok arkadaşlar. L cismine etki eden kaldırma kuvveti M'ninkinden büyük. Şimdi L cismine etki eden kaldırma kuvveti L'nin ağırlığına eşit. Yani F L G'nin L'nin ağırlığına eşit. M'ye etkiden kaldırma kuvveti F M ise ne olacak arkadaşlar? M'nin ağırlığından küçük. Ama ben bu cisimlerin ağırlıklarını biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani G L ile G M'yi biliyor muyum? Bilmiyorum. O yüzden bunun hakkında da yorum yapamam. M cisminin öz kütlesi K'nınkinden büyük müdür? Evet, bakın M K'dan büyüktür gördüğünüz gibi. O yüzden bu kesinlikle doğru. Dolayısıyla üçüncü yargımız kesinlikle doğru olduğu için dördüncü sorunun cevabı da yalnız üç ile C seçeneği olacaktır. Evet, geldik beşinci soruya arkadaşlar. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan şekildeki devrede ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir? Klasik bir Ohm kanunu sorusu. altı ve üç birbirine paralel olduğuna göre arkadaşlar buranın eşdeğeri ne yapar? En pratik anlamda yapacağımız şey şudur. Çarpımlarının toplamlarına oranıdır arkadaşlar. Dolayısıyla on sekiz bölü dokuzdan dolayı ne gelecektir? iki gelecektir. E buraya tek başına iki yazdığımızda şu şekilde yazalım arkadaşlar. Buraya tek başına iki yazdığımız zaman iki ile üç birbirine seri oldu. Dolayısıyla iki ile üçün seriliği de ne yapıyoruz? Topluyoruz. Ne geldi arkadaşlar? beş ohm geldi. O halde Ohm kanunu V eşittir I çarpı R diyoruz. yirmi volt potansiyel fark. I zaten soruluyor. R ise beş ohm olduğuna göre I değerimiz ne oldu buradan? dört amper oldu. Yani bu dört amperlik değer buradan geldi. Buradan geçti. iki birimi buradan, bir birimi buradan geçecek şekilde bölündükten sonra tekrar ana kola geldi ve ampermetreden yine dört amper olarak geçti. O halde beşinci sorunun cevabı da dört amper ile C seçeneği olacaktır.
Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Altıncı sorumuz bir dalga sorusu arkadaşlar. Düzgün türdeş bir yayda oluşturulan şekildeki X Y atmaları ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Dikkat edin, düzgün türdeş bir yayda, bir yayda yani aynı yayda. Yani ne demek bu arkadaşlar? Ortam, ortam tek. O zaman diyoruz ki hız ortama bağlıdır. Dolayısıyla X ve Y yayları aynı yayda, X ve Y atmaları pardon aynı yayda oluştuğuna göre bunların hızları ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bu kesin. Hızları eşit büyüklüktedir. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Hareket yönleri aynıdır. Titreşim doğrultularının verilmiş mi? Bakın herhangi bir noktanın titreşim doğrultusu verilmediği için hareket yönleri aynı da olabilir, farklı da olabilir. Bunun bir kesinliği yoktur. Taşıdıkları enerjiler eşittir diyor. Enerji için nereye bakıyoruz arkadaşlar? Tabii ki genliğe bakıyoruz. Dolayısıyla burada X'in genliği Y'nin genliğinden büyük olduğu için diyoruz ki X'in enerjisi Y'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Bize kesinlikle doğrudur dediği için birinci yargımız, yani hızları kesinlikle eşit büyüklüktedir. O yüzden A seçeneği yalnız bir doğru cevap olacaktır. Ve geldik testimizin son sorusuna. Bir optik sorusu, kırılma sorusu. I ışık ışınının kırıcılık indisi N X, N Y, N Z olan saydam ortamlarda izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre N X, N Y, N Z arasındaki ilişki nedir? Evet, hemen bakalım. Işının X'ten Y'ye geçtiği yerdeki normali çizdiğimiz zaman, evet bu normal gördüğünüz gibi yüzey, ara, ayı, ara yüzeye dik olacak. Açı, açı bakın bu kadar iken, alfa kadar iken ne oldu? Teta oldu. Yani açı büyüdü. Ben hemen diyorum ki açı ile indis ters orantılı. Bakın bunu hemen söyleyelim. Açı ile indis, yani indis ortamın yoğunluğu nedir arkadaşlar? Ters orantılı. Dolayısıyla açı büyüdükçe indis ne oldu? Küçüldü. Ya da başka bir deyişle ışın ne yapıyor? Normalden uzaklaşıyor. Normalden uzaklaştıkça arkadaşlar bu ne demektir? Bu ne demektir? Çok yoğundan az yoğuna geçme demektir. Dolayısıyla burası çok yoğun ise burası az yoğun olacaktır. Y'den Z'ye gelen ışın yine şurada normali çizdiğimiz zaman neyle geliyor arkadaşlar? Theta S ile, yani sınır açısıyla geliyor. Sınır açısıyla geldiği için ne yapamıyor? Diğer ortama geçemiyor. Geldiği ortama geri dönemiyor. İki ortamı birbirinden ayıran ara yüzeye paralel olacak şekilde yoluna devam ediyor. Bu hangi durumda gerçekleşir arkadaşlar? Yine çoktan aza geçişte gerçekleşir. Yani burası çok yoğunken burası az yoğun olur. E biz az önce ne dedik burada arkadaşlar? Burası çok yoğun, burası az yoğunsa şimdi Y çok yoğun gibi davranıp Z azsa o zaman burası için de diyorum ki daha az diyorum. Daha az yoğun ortam. Bu demektir ki X'in yoğunluğu en büyük, sonra Y, sonra Z olacak. Dolayısıyla X büyük, Y büyük, Z cevabıyla yedinci sorunun doğru seçeneğinde A olarak işaretliyoruz.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece Toprak Yayınları'na ait ikinci deneme sınavının, ikinci fen bilimleri deneme sınavının fizik soru çözümlerini de böylece tamamlamış olduk. Bir sonraki denememizle kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.